Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi yaralı kaplan hesabındayız. Bu hesapta düneyin bayağı bir kupa kastım. Yani 100 kupa civarı bir şey kastım. Zaten karakterler düşük, hemen kastım. Dün bir tane Mega'dan bu çıktı. Şimdi bu hesabı 2000 kupa yapacağız. Yaralı kaplanı 2000 kupa yapacağız ve ben Edgar'la yapacağım. 2000 kupayı Edgar'la yapacağım. Haydi bismillah, başlayalım savaşımıza.
Back on the grind.
Şöyle şu kutuların şunu alayım. Ondan sonra onu da alayım. Tamamdır, aldık. Şunu. Oh kebap. Ana hesabımla da Edgar'ı burada kasacağım böyle. Bayağı bir kasacağım. Şöyle gel bakalım sen de. Alayım şunu da. Tamamdır. Ben şunu şöyle keseyim. <clears throat> 300 kupalarda olduğu için bayağı kolay ve rahat kesiyorum. Yani ben bu hesapta Edgar'la biraz oynatsam herhalde çok rahat 600 yaparım. Ve arkadaşlar yorumlarda falan görüyorum yani birkaç kişi abi falan diyor bana. Niye diyorsunuz? Ben 13, 14 Eylül'de daha 14 yaşına gireceğim. Yani şu an 13,5 yaşındayım. Onun gibi düşünün. Alayım. Hop artı 10. Yani 14'üme daha girmedim. Yani gireceğim 14 Eylül'de. Şu an sesim bayağı bir kalın. Yaşıma göre kalın. Niye öyle? Ben de bilmiyorum. Niyesini vallahi bilmiyorum. Keşke bilsem niye sesim kalın. Yaşıma göre kalın. Ve boyum bence yaşıma göre uzun. Yani 1.69 boyundayım şu an. Bayağı bir uzunum. Bence. Gel bakayım sen. Hop. Kestim seni de, hadi bakayım. Ama oynayışım 17-18 yaşındaki gibidir bence. Gibidir bence. Gibi demeyeyim de gibidir <laughs> bence. Ben şunu keseyim. Keseyim keseyim. Kestim bile. Hayırdır lan?
Ve arkadaşlar 2000 kupa olduk. Ben bu koltuğu çok rahat keserim yani. Yıldız gücü yok, aksesuar yok, bir şey yok. Adama bak. Yeteneği de yok bence bunun. Hop kestim.
Wow, hardcore.
Easy win.
I
Hop 2000 kupa da olduk.
do this if I wanted to.
Son bir 2000 kupa kaldı şu kupa yolundaki ödülleri almamıza. Haydi bismillah, bir de şöyle savaş yapalım. Bir de 2000 kupalardayken savaş yapalım. Video kısa sür, video bir 10-15 dakika, 10-15 değil de birazcık 10 dakika falan olacak.
Boring.
10-11 dakika falan. Şunu da alalım şöyle. Hop aldım. Gel aga. Hop.
So awesome.
Ana hesabında olsaydım o Amber'ı hiç kesemezdim bence. Çünkü burada kupalar düşük ve rahat adam öldürebilirim. Birazdan Shelly ile gireyim. Shelly'nin kupası 400 civarıydı. 400-500 gibi bir şeydi Shelly'nin kupası.
So awesome.
Üf. Nasıl da güzel öldürdüm ama o Edgar'ı. Ve arkadaşlar 85 abone olduk. Vatana millet hayırlı olsun. Bir 100 abone yapar mıyız ya? Şöyle 100 abone için 15 abone kaldı son.
Back on the grind.
Ya hak. Girdik.
Back on the grind.
Seni ben çok kolay keserim. Kestim bile. Bebe. Daha oynamayı bilmiyor bebe.
Great, now everyone hates me.
Türk gel dostum.
Haydi. Hadi bakalım. Birazdan ana hesabıma geçeceğim. Orada da savaş yapacağım. Edgar'la. Oradaki ve buradaki farkı görün diye böyle bir şey yapacağım. Orada adamlar çok saldırgan oynuyor. 600 kupa. 675 kupa.
Leave me alone.
Yani böyle şey değil.
Great, now everyone hates me.
Bebe değil. Şöyle. Ve arkadaşlar bu sezon 21.000 olmayacağım çünkü Edgar'la kupa kasıyorum ana hesabımda ve Edgar'la kastığım için
I can't believe I have to do this.
21.000 olamayacağım. Edgar'ı 750 kupa yapmaya çalışacağım. 750 kupa yaptığım videosu gelmeyecek, haberiniz olsun. Niye gelmeyecek? Çünkü savaşırken konuşamam.
I could do this if I wanted to.
Savaştayken konuşursam dikkatim dağılıyor ve heyecanım daha da artıyor. Bir de şuradan birkaç kişi izleyince tepeden. Şurada hani tam şurada oluyor ya. 3-5 kişi izliyor. Ondan daha da heyecanlanıyorum. Yani dikkatimi toplayamıyorum konuşurken. Ve videodayken olmaz bence o iş. Neyse şimdi ana hesabıma geçelim. Orada da birazcık savaş yapalım Edgar'la, sonra videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar, ben hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi Edgar'ım 675 700 kupa yapmıştım. Sonra geri düştüm. Sonra geri yaptım. Sonra bir daha da bir düştüm, bir daha da yapamadım. 700 kupa. Ama yapacağım.
Pick me.
Yapacağım. Onu da yapacağım. 750 yapacağım ama bu sefer.
Don't touch the scar.
Bak hep Crow, hep Crow, Mortis şey olduğu için Shelly falan. O yüzden çok zor. 700, bir de bunun 700 kupası var. Bir de 750'den 750 yaptıktan sonra bir daha kasmayacağım Edgar'la. Bununla dost olmayalım yani. Şöyle gel kesin seni de. Tamam gel gel dost olalım gel acın. Tamam. Olmasın. Şurada duralım bir saniye.
Gel hadi. Oha. O nasıl kesti beni? Burada bence şu yıldız gücü daha iyi. Yumruk yumruğa. Arkadaşlar ana hesabım neredeyse maxlandı. Şu megayı da açtım mı? Şu iki megayı da açtım mı? Elde maxlanacak ana hesabım. Ya ak diye girdik. Bu da son savaşımız olsun. Video bitiyor çünkü.
Boring.
Ha bakın ben de tam bundan bahsediyorum. Böyle izleyiciler oluyor. Savaşımı izleyenler oluyor. Veya başkasından izliyordu ama ben yine de uyuz oluyorum. Takılıyorum oraya.
Showtime. I'm lagging.
Ya hak diye. Şurada pusayım ben en iyisi. Beni de alın o takıma. Beni de alın. Cani. Şşş.
So lame.
Neyse arkadaşlar. Video bitti. Kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Sizi de seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Boring.